Sevgili şiir dostları, geleneksel onuncu Mevlana Şiir Şöleni'nin ikinci bölümüyle ekranlarınızdayız. Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi ve Karatay Belediyesi'nin birlikte gerçekleştirdiği bu şiir şöleni bu yıl dijital olarak yapılıyor. Aynı zamanda edebiyat ve şiir dünyamız için de bir ilk. Salgın sebebiyle Konya'yı teşrif edemeyen şairlerimiz kendi yaşam alanlarında sesli ve görüntülü olarak şiirlerini kaydederek evlerinize, ortamlarınıza konuk oluyorlar. Şairlerin kendi sesinden şiirlerini dinlemeye devam ediyoruz. Bu bölümde konuk ettiğimiz ilk şairimiz Emre Öztürk. bin dokuz yüz doksan bir Konya doğumlu olan şairin ilk şiiri iki bin sekiz yılında Varlık dergisinde yayınlandı. Şairin bizlerle paylaştığı şiiri Kollarımda Uyu. Bu bölümde konuk edeceğimiz ikinci şair, edebiyat dünyasının yakinen tanıdığı şair Hüseyin Akın. bin dokuz yüz altmış beş Sinop doğumlu olan şair, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Lise yıllarından itibaren çeşitli dergilerde şiirleri yayınlanan şair, birçok dergi için de yazılar kaleme aldı. Hüseyin Akın'ın kendi sesinden İğne Oyası adlı şiiri ikinci şiirimiz olarak sizlerle.
Merhabalar, ben Emre Öztürk. Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi'nin düzenlemiş olduğu geleneksel Mevlana Şiir Şöleni'nde yer almaktan mutluyum, onur duydum. Ee, bu şiir şölenine emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kollarımda uyu. Hiç iyileşmeyecek böyle anlatsam, böyle bir boşluktan aşağı, böyle karanlığı çağıran orman. Sanki büyük çiçekler oydum, yitirdim hepsini. Büyük taşlar biriktirdim, kırgın ve eşit parçalara bölmek için günleri. Yoktu bir şey konuşacak. Başka ne vardı? Gidememenin soğuk boşluğunda bir uzay. Gitmenin bir ağrısı varsa elbet kalmanın sızısı. Vardı makas seslerinden teşkil ağızlardan geçmenin, zayıfa duyulan açlıkla ilgisi. Başka nasıl söylesem, yürümek yüzünde üzgün bir ormanı, kendini bulmak, evine dönmek, sonra yine kendini. Nasıl söylesem, içimde kirli çiçekler sevgisi, dalgınlığa soyunması bir akşamın. Yine de uyu kollarımda, taştan çıkardığım bu uykunun insanı çağıran kıvrımlarında, bir yok oluş kıvrımlarında ölçülerin, bezginlik bir uzunca, artık eşyada rahat bozan bir ritim, bırak öylece kalsın.
Edebiyatımızın temelinde şiir var. Yüzyıllar boyunca çok büyük şairler yetiştirdik. Günümüzde de çok önemli şairlerimiz var. Ee, şiir şölenleri bu şairlerin bir araya gelmesine vesile oluyor. Biz bin dokuz yüz doksan ikiden beri Türkçenin uluslararası şiir şölenini yapıyoruz. İlkini Bursa ve Konya'da yapmıştık. Konya Şiir Şöleni köklü bir şölen. Benim bildiğim yine bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri yapılıyor. İlk yıllarda biz de organizasyonu içinde bulunmuştuk. Sonra da Konya şubemiz e, bu organizasyonlara katılıyor. E, Konya Şiir Şölenleri için aslında e, iyi seçilmiş bir merkez. Çünkü Anadolu'daki şiirimiz diyebiliriz ki Konya'da başlamıştır. Yani Türkçe şiir, Oğuz Türkçesiyle, Türkçesiyle şiirin başlangıcı on üçüncü yüzyılda e, biliyorsunuz e, Konya'da yetişen şairlerle oluyor. Ben biraz bu başlangıçta Mevlana'yı görmekten yanayım. Tabii Mevlana'nın şiirleri Farsça, Mesnevi Farsça ama Mesnevi öyle etkileyici bir metin ki kendisinden sonra bütün şairlerimizi, ondan sonra gelen yüzyıldaki şairlerimizi büyük ölçüde etkilemiştir. Konya Şiir Şölenleri onuncusu bu sefer farklı bir şekilde yapılıyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, tebriklerimi sunuyorum.
Bu sene onuncusu e, tertip edilen ve içerisinde bulunduğumuz olağanüstü şartlardan dolayı e, ruberu gerçekleştirmeyen ama bu yöntemlerle, yani biraz görüntülü e, şekilde seyircimizin, izleyicimizin, okuyucumuzun e, karşısına e, geçmek gibi bir yöntemi benimsemiş olduğumuz e, şiir programının, şiir dinletisinin onuncusunu yapmış olmak gerçekten Konya'ya yakışır bir durum. Çünkü Konya, Mevlana ile özdeşleşmiş olan bir şehir. Mevlana da e, gönülle, kalple ve şiirle özdeşleşmiş olan bir şairimizdir. Şair olmanın çok ötesinde bir hikmet adamıdır, bir e, velidir ve sözün künhüne e, ulaşmış ve ermiş olan bir isimdir.
Zaten sözü hangi noktasından kavrayalım diye e, arayışa geçen şairlerimiz kaynağı Mevlana'ya ve Yunus'a da dayandırırlar. Mevlana'nın e, şiirle ilgili e, birçok sözü vardır kuşkusuz ama e, şu sözü oldukça önemlidir. Yani özellikle kalıp ve öz bakımından e, meseleyi daha iyi anlayabilmek için e, çok önemli örnektir. Der ki Mevlana, şiir üzüm bağının çitten duvarı gibidir. Üzüm bağının çitten duvarı gibidir. Duvar önemli değildir. Çit önemli değildir. Önemli olan üzümün kendisidir. Yani ne çit, ne duvar, ne form, ne şekil, ne kalıp. Asıl olan şiirin kendisidir. Ne kafiyedir, ne tumturaklı söz söylemektir. E, hikmet burcuna yükselebilmektir. Manayı efendim gönderlere çekebilmektir. Bunu biz e, Mevlana'nın tedrisinden öğrendik. Mevlana'nın rahle-i tedrisinden e, geçen şairler olarak öğrendik. İğne Oyası şiiriyle ben e, bu seneki Mevlana onuncu şiir e, akşamlarına iştirak etmek istiyorum. <clears throat> Bu şiir benim yıllar önce yakın zamanda e, kaybettiğim anneme yazdığım bir şiirdi. İğne Oyası. Dünyaya getir anne, beni gondola bindir. Tut, ninnine beste yap. Salıncaklarda salla. Sor bana, o bohçası yırtık leylekler kimdir? İkide bir düşüyor kollarımdan omzum. Sol yanım tahta beşik, sağ yanımda musalla. Çağır beni ismimden, büyük adam olayım. Uçan serçe parmağım öyle kalsın havada. Göç yolu beklemekten kurusun çamaşırlar. Evde ekmek bitmişse koşup da ben alayım. Annesi yok çocuklar, orada karşılaşırlar. Dün rüyamda yün gördüm. O yünü örüyordum. Bir tek sen gelmemiştin. Herkes gelmiş düğüne. Dünya bir plastik top, onunla oynuyordum. Dünya bu ya, inanır insan her gördüğüne. Görmediğim şeyleri sen yokken hayra yordum.
Ekmek diyelim anne, saç üstünde sıcacık. Varsın kovsun kapıdan fırıncılar odası. Ne kadar okul varsa hepsini kıran çocuk. Ortaya sızıp kalan, karnesinde on zayıf. Gece vardiyasından geç dönünce babası. Kaygıdır, yüz ekşitir, kuşkudur kanat çırpar. O bin dallı sessizlik, o merhamet mayası. Her hayat tuvalinde bir annenin eli var. Büyük kitaplar buna kader deyip geçse de annemin defterinde o bir iğne oyası.
Sevgili şiir dostları, Hazreti Mevlana yine bir şiirinde diyor ki, şiirim mısır ekmeğine benzer, onu tazeyken ye. Malumunuz mısır ekmeği biraz bayatlayınca yenilmez. Hazreti Mevlana'nın şiiri dolayısıyla böyle bir imge kullanması elbette birazdan konuk edeceğimiz şair İbrahim Demirci'ye sorulması gereken bir husus. Çünkü İbrahim Demirci bütün eğitim hayatını ve sonraki yaşantısını edebiyat üzerine kurmuş bir şair. bin dokuz yüz elli altı doğumlu Konyalı yazar, şair, eğitimci İbrahim Demirci'nin Su Gecesi adlı şiiri kendi sesinden ilk olarak sizlerle buluşacak. Ardından Kamil Uğurlu'nun kendi sesinden Bahçeler, Evler ve Efendiler adlı şiiri sizlerle buluşacak. Kamil Uğurlu bin dokuz yüz kırk iki yılında Konya Hadim'de doğdu. Akademisyen kökenli olan şair çeşitli kurumlarda üst düzey yöneticilik yaptı. Ancak kendi deyimiyle bütün görevlerinin dışında huzuru bulduğu şairlik sıfatı onun için en önemli şey.
onuncu Mevlana Şiir Şöleni münasebetiyle bu güzel güz gününde Konya'da bulunmak doğrusu benim için oldukça heyecan verici. Bu şiir şölenlerinin şiirlerini zevkle okuduğumuz fakat tanımadığımız pek çok şairi tanımak, onların seslerini duymak gibi bir faydası da olmuştur ki bu şahsen benim için çok önemlidir. Su gecesi. Suya dokunmayacağım bu gece. Ellerim kirli kalacak ama su temiz kaldı diye avunacağım. Suya dokunmayacağım bu gece. Çünkü tehlikelidir suya dokunmak. Ya birinin aklına zemzem düşüverirse, birinin gönlünden geçiverirse Kevser.
Suya dokunmak, göğe dokunmak sanki, Mikail'e doğru kanatlanmak sanki, yağmur duasına çıkmak belki, suya dokunmak tekin değil ki. Oysa ne çok severim suyu, komşumuzun avlusundaki kuyu, dedemin bahçesindeki havuz, gözlerimi doldurur andıkça. Suya dokunsam toprak kabarır mı? Kımıldar mı ipek böcekleri? Dut yaprakları atlasa evrilir mi? Rahmet inmez mi yurduma suya dokunsam? Fakat betoncular var ya, betoncular sevmiyorlar suyu ve beni korkutuyorlar. Çimentolarına saça savura kattıkları o suya benim dokunmamı istemiyorlar. Belki de suya dokunursam bu gece, sabah da sabuna dokunacağımdan korkuyorlar. Kiri ne çok seviyor bu betoncular. Ben suya dokunmasam da bu gece, su bana dokunacak bu gece. Belki damla damla, belki yudum yudum, belki sağanak sağanak. Betoncular istemese de su bana dokunacak bu gece, Fuzuli'nin ruhu şad olacak.
Şiir tüm kadim medeniyetlerin en köklü edebi geleneğidir. Diyebiliriz ki insanın kendisini ifade etme aracı olarak en güçlü edebiyat türü şiirdir. En erken medeniyetlerden itibaren biz insanların düşüncelerini ilkin, ilk olarak şiirle ifade etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Tabii bizim irfan geleneğimizin de birçok öncü ismi düşüncelerini, fikirlerini şiirlerle ifade etmişlerdir. Bu anlamda Hazreti Mevlana da yine Konya'mızın e, medarı iftiharı olan e, Mevlana Hazretleri de e, düşüncelerini, fikirlerini e, şiirle de e, ifade etmiştir. Tabii burada şiirin sadece duyguları değil, düşünceleri, inançları, irfanı, hatta ahlakı yani değerleri aktarma aracı olarak e, görmekteyiz. Tabii içinde bulunduğumuz günler salgın dönemi, insanların artık e, biraz daha kendi içine döndüğü, salgın dönemiyle belki de kendisini bulduğu, Kendi duygularıyla, düşünceleriyle daha baş başa kaldığı bir dönem. Tabii dijital bir çağdan geçiyoruz ama ben naçizane salgın dönemiyle insanın kendi başına, özellikle gençlerimizin kendileriyle daha yakın bir e, ilişki kurmaları ya da aynaya bakma belki e, tarzı diyebileceğimiz bir e, yüzleşmeyle duygularını, düşüncelerini e, aktarma hissiyatı e, duymuşlardır. Ve ben bu dönemde, bu salgın döneminde edebiyatımızın da güçleneceği ama burada özellikle de şiire önemli katkılar ve yönelimler olacağını düşünüyorum.
Efendim, e, şiir fakire göre e, hayatın damıtılmış şeklidir ve hiçbir şey ona benzemez. Şimdiye kadar boyandığım renklerin e, birçoğundan çok daha farklı olanı ve asıl renk olanı bu şiirle uğraşmak meselesi. Şimdiye kadar e, Mevla kısmet ettiği bir takım e, konularda devlete e, hizmet etmek imkanlarını buldum. Ama e, bütün bunların içinde en fazla ilgilendiğim, e, beni mesut eden, beni tatmin eden hadise e, şiirle olan uğraşmamdır. Size Konya ile alakalı ve bulunduğumuz çevreyle alakalı bir şiir takdim etmek istiyorum. Adı Bahçeler, Evler ve Efendiler. Bunu izninizle e, kağıttan okumak istiyorum. Çünkü e, artık e, zamanla birlikte e, hafıza da e, hızla e, etkisini kaybediyor insanın üzerinde. E, daha önce bu fakirin e, hatırasında ve hafızasında e, binlerce beyit, e, kıta, e, binlerce şiir var idi. E, ama şimdi maalesef e, kağıttan okur duruma geldik. Bahçeler, evler ve efendiler. Hazreti Pir'in, Hazreti Mevlana'nın denizde gemiyle akıp gidenler kıyıdaki kamışlık gidiyor sanırlar diye bir e, sözü var. Fevkalade doğru. Şu evler var ya efendiler, şu evler bundan elli yıl sonra yoktular. Bir vakit onlar konaktılar ve şehre tepeden baktılar. Dev bir ayak geçti üzerlerinden. elli yıl geçti, yere battılar. Esmer ekmek girmezdi bu evlere ve sekize bölünmezdi. Bu evlerde yaşayanlar ölmezdi. Oysa saten duvarlar hüzün perdesi. Yaşlar baykuşlar gibi tünerdi gözlerinin kıyısına. Çoğu kimseler bunu bilmezdi.
Şu bahçeler var ya erenler, şu bahçeler bir vakit değildiler. Geçti zaman, yaman bir rüzgar esti, eğildiler. Şu Latince çiçeğin yerinde bir hatmi vardı bir vakit. Hiç hatırımdan çıkmaz. Her bahar pembeleşirdi. Gül sanırdı kendini garip. Serçeyi bülbül sanırdı. Cilveleşirdi. Kelebekler yüksek uçtu bir zaman. Kumrular günü devşirdi. Yerine kargalar geldiler. Şu komşular var ya, komşular, şu komşular. Yolun iki yanında kavaklar gibi fısıldaşan bizi kovalaşanlar. Onlar sonraki bir vakit yoktular. Üç numara Yeşil Kapı, babalarını iyi tanırdım. Emeti hanımdan emekli, üç yüz on sekizli, sessiz, efendiden bir adam. Karşı evde sekiz baş horanta, fidan gibiydiler ve çoktular. Böylece şehrin yarısını tuttular. Sağda bir kapı vardı, hiç kapanmazdı. Kılcı Nuri Efendi ve ihvanı iki Azeri oğlanı okuttular. Bu kadar heyecanlar geçer gider bu garip istasyondan. Geçmiş zaman bahçelerine doğru. Çiçekler ıtırlanır, geçmişler hatırlanır ve köşeyi dolanır rüyalar. Nereye giderler bunca saltanattan sonra insan sormaya utanır. Geçip giden tren mi, istasyon mu bilinmez. Canlar bilinmez. Herkes kendini ebedi sanır.
Sevgili şiir dostları, pandemi dolayısıyla dijital olarak yaptığımız Mevlana Şiir Şöleni'nde şairlerimizin kendi sesinden şiirlerini duymaya, dinlemeye devam ediyoruz. Sıradaki şairimiz Kenan Çağan, Yaralı Bir Bıçkın İçin Kederli Şarkılar adlı şiirini seslendiriyor. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Kenan Çağan, Samsun Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmakta. İkinci şairimiz Mehmet Ali Köseoğlu, Konyalı şairlerden biri. Genç yaştan itibaren çeşitli gazetelerde ve dergilerde çalıştı. Şairin birçok yayımlanmış şiir kitabı bulunmakta. Yine çeşitli yayın organlarında kültürel dünyamız için yazılar kaleme aldı. Sizler için seslendirdi.
Yaralı bir bıçkın için kederli şarkılar ya da kalbi kar fırtınasından koparan bir alageyik. Uğultulu adamları sokağa çağıran kalender bendim. Alnımı tutup kaldırdım yerin acısından. Eskidim bir bilinmezlik ve bir teslimiyetle. Seni konuşsam pişmanlığım olurdum. Seni konuştum ve bir dağın göçü içinde. Bu yüzden senden sakınmalıyım ve bütün ihtilaflardan. Gecenin ışırtısından süzülerek çıkmalıyım. Kapıyı usulca kapatmalı, yaşamak ağrısını uyandırmamalı. Biri bu kalabalığı anlatsın, biri de bu kokuşmuş esmerliği, çarparak dağılmakta yürüyen bütün mesut anları. Bu kadar sebepsiz yıldızların sönüp dökülmesi. Saçlarını topla ve ağrıyan yanlarına itimat et. Yanındakiler bunca sarhoş ve derin karanlıkken sesini parçala ve kendini yayarak ve yakarak. Az biraz göz ağrısı, az biraz özlemenin sancısı. Diyorum işte, sana ıssızlığın ortasında bir ada ve iğneli fıçılar içinde sakladın kalbine bir ada. Hatırladın mı ey kalbi kırım? Bendim sana sonsuzluğun ortasındaki son ada.
Mevlana Şiir Şölenleri, Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi'nin ve Konya'nın klasiklerinden. Hem Mevlana Hazretlerini dünyaya tanıtma çabasının bir ürünü, hem de Konya'yı yine dünyaya tanıtmanın e, bir anlamda platformu diyebilirim. Bu yılda onuncusunu e, dünyanın ve ülkemizin içinde bulunduğu bu şartlar altında e, ama yine de e, gerçekleştiriyor olmanın sevincini yaşıyoruz. Bu manada hem Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şube Başkanı Sayın Ahmet Köseoğlu'na hem de Karatay Belediye Başkanı Sayın Hasan Kılca'ya teşekkür ediyoruz. Kaçıncı kez uğurluyorsun, el sallıyorsun? Birbiri ardınca kopup giden kelebekler gibi mütemadiyen her otobüsün camından el sallıyorum mütebessim bir suretle. Kimsenin yüreği sızlamıyor. Kimsenin yüreği değil ki benim yüreğim.
Göremiyorlarsa da aynı anda kuşlar çırpınıyor gökyüzünü acıtmadan. Bulutlar alın yazısını yağıyor sanki asırlardır. Yanağında bir damla, bir damla daha yol olup uzuyor, uzuyor, uzuyor. Bakışlarında gökyüzünün siyahı kalıyor. Başka şeyleri konuşuyoruz bir aradayken. Varka ve Gülşah'ı, Memuzini, Leyla ile Mecnun'u, Tahir'le Zühre'yi. Lale mi gül mü, leylak mı Yasemin mi? Çiçeklerin isimlerini soruyorsun. Benim için rahmetli annemin menekşesi, bir de sen. Ama aman konuşmayalım bunları da gökyüzü kapanmasın yeniden. İyi o zaman şiir oku diyorsun. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İçinin motiflerini çiziyorsun nar çiçeğiyle boyadığın kağıda. Bana yol oluyor bağlar, bahçeler. Ah güzelim, nazlı yarim, ıhlamur çiçeğim bana yol oluyor. Parmaklarınla masallaşan dağlar, tepeler. Kollarını açıyorsun rüzgar gülleri gibi. Rüzgar gibi sıvışıyorum aradan. Tohum bilip toprağına basıyorsun yine de. Kim bilir hangi çiçeği umut ederek ismini söyletemediğin, hangi güzel duygunun annesi oluyorsun yeniden. Yeniden umut ederek vedalaşıyoruz. El sallıyorum, el sallıyorsun. Kimsenin yüreği sızlamıyor. Kimsenin yüreği değil ki benim yüreğim.
Sevgili şiir dostlar, onuncu Mevlana Şiir Şöleni'nde şiirle olan yolculuğumuzun ikinci gününü de huzuru Hazreti Mevlana'dan tamamladık. Geleneksel onuncu Mevlana Şiir Şöleni'nin son bölümüyle sizlere konuk olmaya devam edeceğiz efendim.